Arkadaşlar, bugün uzun aradan sonra tekrardan yanınızdayım. Arkadaşlar, Brawl Stars yeni güncelleme gelmişti. Ben zaten birazcık kastım. Hatta biraz değil, bayağı kastım. Birkaç karakter falan çıkarttım. Ama yine de bu videolukta sizle kasayım dedim. Ve artık oynayabiliriz arkadaşlar. Şu anda şu Piper çok kaşınıyor. Gel lan buraya. Arkadaşlar, bir de Buzz Işık Yılı geldi oyuna. O çok fena güçlü bir karakter. 3 tane modu var. Maksimum seviye ve hiper şarjda geliyor. Bir de bir tane kupa vardı ya, farklı bir kupa. Böyle sandıklar falan vardı. Mesela 100 kupada açılırsa öyle falan oluyor işte. Onlar gibi. O yüzden güncelleme baya güzel. Arkadaşlar, bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Şu anda 71 aboneyiz. Çok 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 teşekkür ederim. Arkadaşlar ben Surge'ü alacağım. Surge benim en sevdiğim karakter ve 24 gün sonra gidecek. Yani bu etkinlik bitene kadar bu Surge burada kalacak. Ben o yüzden buna biriktiriyorum. Çünkü Surge'ü dediğim gibi çok seviyorum. Şimdi şuradaki ödülü açalım. Aa, 1000 altın çok iyi. Arkadaşlar, ben bu arada Shade var ya. Shade'in bir tane yıldız gücü vardı. Aynen bunlardan. Hız ve korkulu. Bu daha güzel. Neden biliyor musunuz? Çünkü ultisini açtığında hem daha da çok hızlanıyor. Hem de ultisi daha da şey oluyor. Uzun sürüyor diye biliyorum. O yüzden ben bunu alacağım. Ve bu seferlik de Shade'le girelim. 10.'uyuz bu arada. Benim kaç tane arkadaşım var bilmiyorum ama yani bayağı var. Arkadaşlar, bir de oyuna Meeple diye bir tane karakter geldi. Bende var şu anda o ama yani oynadım ama çok da beğenmedim. O yüzden başka karakterlerle oynuyorum. Anne kucağa gel gel anne kucağa. Hop anne kucağa. Yani ölmem aslında normal çünkü menzilim çok kısa. Burada menzili uzun ve çok vuran şeyler almanız lazım bu harita için. Bir de böyle canı az olan bir karakter de değil. Fazla olan. Ben o yüzden bir dahakine Dynamike alacağım. Ya da az önceki karakteri alacağım. Buzz Işık Yılı. Şu anda Emz'in yanında duralım. Emz'in süperi geldi. Anne kucağı. Allah, öldüm öldüm öldüm. Öldüm, net öldüm. Aa, ölmedik. Aa, helal Emz. Emz ikisini de aldı.
Ya şu şeyin özelliği çok iyi ya. Duvarların arkasından bile vurabiliyor. Allah Allah. Öleceğim. Emz giderse ben de giderim. Hayır. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar bu arada hedefimiz 100 abone. Yani abone olun artık lütfen. Çünkü toplam izleyenler yani bir tane videom 900'den fazla izlenmiş. Ve toplam izlenmem de 6000 miydi neydi? Yani izleyenlerin çoğu abone değil. Yani o izleyenler de abone olabilir mi lütfen? Çünkü ben sizin için çok emek harcıyorum. Arkadaşlar bu arada benim bir tane arkadaşım var. İsim vermeyeyim ama o da çok fazla video çekmemi istiyordu. Ve o video çoğunlukla onun için ve sizin için. Yani çünkü zaten hiç video atamıyordum. Şimdi attım ama. Şimdi şu biletler bitene kadar oynayalım. Ondan sonra da yeni gelen karakterleri deneyip videoyu bitiririz artık. Son iki tane maç. Allah, yanlış karakterle girdim. Ya of. Of. Çok kötü oldu ya. Kesin öleceğim. Anne kucağı. Aa, ya Mortis de ölmem ama yani. Aa, Mortis orada. Çakal. Çakal Mortis. İkimiz de çok yakından vuruyoruz ve ikimiz de birbirimize benziyoruz. Ben Bibi'den sadece birazcık daha hızlı vuruyorum. Hadi Bibi, hadi. Geberdik. Net. %100. Hadi lan Bibi. Bibi bence yapar ya. Ama Mace de çok vuruyor. Mace işte, Mace. Öyle mi bir şey işte. Aa, trenden Dynamike geçti, gördünüz mü? Görmediyseniz geriye alın. Görenler like atsın. Görmeyenler de yorum yapsın. Şimdi o mantarlar. Hayır hayır hayır, hayır. Mortis Mortis Mortis. Ben hiç kimseyi öldüremedim. Sadece Bibi sayesinde kazanacağız. Aldı Bibi onu. Helal. Bibi sayesinde kazandık. Teşekkürler Bibi.
Şimdi unutmadan karakter değiştirelim. Şimdi ne alsak? Ne alsak? Ya aslında Meeple'ın menzili çok kısa gibi de. Güzel gibi de. Bakın hareket hızı normal. Sağlığı 3000. Çok az. Hasarı 1300. Menzili uzun ama çok uzun değil yani. Şey gibi. Buzz var ya. Buzz'ın şu kanat versiyonun yarısı, işte kanat versiyonu kadar. Ama çok güçlü vurmuyor. Şimdi ben acaba Dynamike'a kostüm mü alsam ya? Mesela şu. Aslında güzel olabilir alsam. Çünkü Dynamike'ın hiç kostüm yok. Var da hep pahalı. Hepsi. Aslında şunu da alabilirim. Bunu da alabilirim. Küflü Mike. Bunu da alabilirim. Bilmiyorum ama. Hangisini alacağımıza bağlı. Neyse şimdi oynamaya devam edelim. Önce Buzz oynayalım. Kanat modu en sevdiğim modu. Önce bunu oynayacağız. Ondan sonraki modlarını hesaplaşmada göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu kanat modunda menzili şöyle. Bir dakika göstereceğim arkadaşlar. Menzili bu kadar. İki tane vuruyor. Ve şöyle bir tane aksesuarı var. Zaten bir tane aksesuarı var. O da bedavaya veriliyor. Şöyle kendisini ileri atıyor Shelly gibi. Benim en sevdiğim modu bu. Çünkü hem menzili uzun hem de fazla vuruyor. Hem de ölmeniz çok mümkün değil. Ama ultisi de bir başka mükemmel. Keskin nişancı gibi. İkili atıyorum. Hemen süperim de olsun. Süperimi de göstereceğim. Bir tane vurunca hemen dolacak. Aha bakın süperde de böyle uçuyor. Arkamızda da bomba bırakıyor. Aa öldüm. Neyse bizim şey aldı. Eve aldı. Neyse arkadaşlar bu modu da böyleydi Buzz'ın. Şimdi sıradaki moduna geçiyorum. En sevmediğim modu şimdi. Kılıç modu. Şimdi aslında sıfır biletimiz var.
Neyse, tek hesaplaşmada deniyorum. Ultisi de çok fazla güzel değil. Havada bir saat bekliyor, öyle vuruyor. Ama genel olarak güzel. Bir de menzili aşırı kısa. Bibi gibi. Bibi gibi. Sadece Bibi'den bayağı hızlı vuruyor. Bak mesela bunun kanat modu var. Ben bunda hiçbir şey yapamam. Kaçacağım. Mecbur. Ya gelme ya. Ah! Arkadaşlar daha gösteremeden öldüm, gördünüz mü? Tekrar oynayacağız mecbur. Arkadaşlar bu arada neydi? PlayStation'da bir tane Toy Story 3 diye oyun var PlayStation 3'te. Bende de PlayStation 3 var. Yani ben bunun oyunu var bir tane, çok güzel ama yani çok sardığı söylenemez. Ben bunun böyle nasıl desem başka bir dünyaya geçiş yaptım. Oradaki şifreleri çözüp oyunu bitirdim yani. Öyle söyleyeyim. Ve öldüm. Yok, ölmedim. Bakın bu havada bir saat bekleyip öyle gidecek. Azıcık canım da olsun. Ananı mecbur. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ah! Yuh, ne yaptın? Aha bak böyle. Bunu da gösterdim. Şimdi ikinci sevdiğim mod şu yumruk. Bunda da lazer gibi bir şey atıyor. Yani böyle uzun değil ama yine de birazcık menzili uzun. Hatta normalkinden en uzun menzili bu. Ama çok fazla vurmuyor ve tek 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 atıyor yani şöyle. Tek tek. Ama bir de bunu yakıyor yani. O da güzel bir özellik. Aslında iyi vuruyormuş. Ben bunu test etmemiştim hiç. Bir de sanki bu modu birazcık yavaş yürüyor. Ben öyle hissettim yani. Yani normalde olabilir de bilmiyorum. Allah. Ya dur. Ya öldüm ya. Bir kere daha oynayacağız.
Şimdi girelim bakalım. Aslında sıradaki karakter az çok da olsa tahmin edebiliyorum. Yani Toy Story 3'ten sonra Meeple geldi. Bu güncelleme bittikten sonra da büyük ihtimal Meeple gibi şey insan gelebilir. Ama benim tahminim öyle. Gelmeyecek de olabilir. Oy, nasıl tutturdum. Ölür mü? Ölmedi. Lan hayır, bu harita. Ah, meteor yağmuru. Ölüyordum. Hayır, Lola Lola Lola. Lola çok sıkıntı. Aa, bunun süperi de Shelly gibi. Bakın yani şöyle. Böyle tarıyor. Ve elim yanlış yere çarptı ama ölmedik. Aa bak şurada bir tane enerji var. 7 enerji olacağız. Hatta 8. Ah! Hayır. Jesse'nin taleti bizi öldürdü. Çok canımız gitti. Neyse, ikinci olduk. Süperini de gördünüz. Şimdi Meeple'ı deneyeceğiz. Bu arada destansı çıktı. Benim buradan ilk açtığım kutu efsanevi çıktı. 40 tane yükseltebiliyorum. Şimdi şeydi yükseltemiyorum büyük ihtimal. 52 elmas lazım. Arkadaşlar ben birazcık aptal gibi davrandım. Buradaki 12 elması şey yaptım. Kutuya harcadım. Böyle hediye gibi kutular var ya. Onu açmak için harcadım 12 tane elmasımı. Ender çıktı. İçinden de sadece 250 tane kredi çıktı. Pardon, 50 tane kredi çıktı. Ben bir sinirlendim var ya. Keşke videoda olsaydım o anda. Ama olamadım. Şimdi Meeple'ı deneyeceğiz. Ondan sonra da videoyu bitireceğiz. Meeple burada. Arkadaşlar bu arada benim artık 47 tane savaşçım var. Yes yazıyor kafasında. Sonradan da no oluyor. Evet, hayır. Yani menzili benim dediğim gibi en sevdiğim kanat moduyla aynı. Buzz Işık Yılan'ın. Mesela ben Meg'e böyle böyle dokunmadan vurabilirim. Ama o da bize dokunur.
Allah! Allah beni kahretmesin. Lan öldüm ya. Canı o kadar az ki karakterin. Bir de tek tek vuruyor. Ya abi ben de Meg istiyorum ya. Aa! Ya ben bu kutuları kıramıyorum. Ya bu bile ölmüyor. Al işte öldük. Shelly bizi gebertebilir. Ultisi dolduğu anda bittik. Ve bittik. Gördünüz mü? Yani Meeple da böyle bir karakterdi. Çok sevmedim. Yani sevdim ama bayıldım diyemem. O yüzden orta benim için. Karakter sıralamasında. Şimdi başka deneyeceğimiz karakter kaldı mı? Bakalım. Başka deneyeceğimiz karakter kalmadı. O yüzden videoyu bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı da unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.